Herkese merhabalar. Sizler için dört haftalık bir antrenman programı belirledik. Başlangıç, orta ve zor seviye şeklinde hazırladık. Bunları evlerinizde yaparsanız bizi ve kendinizi çok mutlu etmiş olursunuz. İlk önce ısınma ve soğumayı yaptıracağız. Isınma ve soğumayı özellikle bütün antrenman başında ve sonunda yapmanızı öneriyoruz. Sakatlık riskinizin en aza düşmesi için ısınmayla başlıyoruz. Başımızı sağ tarafa doğru götürelim. beş saniye kalıyoruz, bekliyoruz. Sol tarafa doğru,
तुमने न जाने क्या,
öne doğru,
तुमने न जाने क्या,
geriye doğru.
कुछ कुछ होता है।
Omuzlarımızı yavaş yavaş geriye doğru çeviriyoruz. Öne doğru, kollarımızı geriye doğru, öne doğru, kollarımızı yana doğru iyice açıyoruz. Evet, bir kolumuzu yukarı, birini aşağıya doğru. Ellerimizi birleştirdik. Önde bekliyoruz. Aldık yukarıya. Geriye aldık.
तुमने न जाने क्या,
Yavaşça bıraktık. Ayakları omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz.
कुछ कुछ
Aşağıya doğru oturduk. Biraz bekliyoruz. Yükseldik.
जाने क्या,
Sol tarafa doğru iyice uzanıyoruz.
तुमने न जाने क्या, कुछ
Ortaya doğru yavaşça gelip aşağıya doğru iyice uzanıyoruz. Sağ tarafa doğru gidip iyice uzanıyoruz aşağıya doğru. Tekrar ortaya geldik ve çok yavaşça yukarıya doğru yükseliyoruz. Evet, ısınma ve soğumamızı antrenmanın başında ve sonunda mutlaka yapmanızı istiyoruz. Şimdi hareketlere geçebiliriz.
E şimdi ikinci serimize başlayacağız. Seviyeyi birazcık daha zorlaştırıyoruz. E, bugün lastik egzersizleriyle devam edeceğiz. İlk önce lastik yokmuş gibi yapalım. Sonra lastiği kullanacağız. Kollarımızı yukarı aldık. Sağ ayağımız tabletop'ta. Nefes verirken kolları yavaşça yana açıp bacağımızı çok yavaşça ileri uzatıyoruz. Yavaşça geri geliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken belinizi iyice bastırıp karnınızı iyice sıkıyorsunuz. Yavaşça dönüyoruz. Hareketleri çok yavaş yapalım. Nefes verirken son iki tane daha. Son kez setlerimiz üç set on iki on iki şeklinde olacak. Yavaşça bacak değiştiriyoruz. Sol bacağımızı aldık. Aldık nefes. Verirken son kez yavaşça bıraktık. İkinci hareketimiz, iki ayağımızı tabletop yapıyoruz. Kollarımız tekrar yukarıda.
तुमने न जाने क्या,
Nefes verirken kollarımızı yana açıp bacakları yukarıya doğru uzatıyoruz.
तुमने न जाने क्या कुछ कुछ होता है।
Çok yavaşça geri dönüyoruz. Bel boşluklarımız hep kapalı.
तुमने न जाने क्या, तुमने न जाने क्या कुछ कुछ होता है।
Son iki tane daha.
तुमने न जाने क्या, तुमने न जाने क्या
Nefesi uzatabildiğimiz kadar uzun tutmaya çalışıyoruz.
कुछ कुछ होता है।
Karın kaslarımızı iyice kullandık ve çok yavaşça geri dönüyoruz.
तुमने न जाने क्या,
Yavaşça bıraktık. Sağ ayağımızı uzatalım. Nefes verirken çok yavaşça bacağımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Gözlerimiz hep tavanda, boynumuzu hiç sıkıştırmıyoruz. Çok yavaşça indiriyoruz. Aşağıdayken nefes alıp yukarıya yükselirken nefes veriyoruz.
तुमने न जाने क्या, तुमने न जाने क्या कुछ कुछ होता है।
Son iki tane daha set sayılarımız üç set on iki şeklinde olacak.
तुमने न जाने क्या,
Son kez
तुमने जाने क्या
Yavaşça bırakıyoruz.
कुछ कुछ होता है।
Evet, şimdi daire yapacağız. Nefes verirken yukarıya alıyoruz. Dışarıya doğru çevirdik. Yavaşça yerimize geliyoruz. Tekrar. Nefes verirken vücudu oynatmıyoruz. Son iki ve son kez yavaşça bıraktık ve bacak değiştiriyoruz. Evet, ilk hareketimiz bacağımızı yavaşça yukarıya doğru kaldırdık. Çok yavaşça iniyoruz. Tekrar nefesle birlikte yükselirken nefes veriyoruz. Yavaşça inerken nefes alıyoruz.
तुम न जाने क्या, तुम न जाने क्या
Ve son kez.
कुछ कुछ होता है।
Evet, ikinci hareketimiz yukarıya doğru kaldırıp dışarıya doğru daire yapıyoruz.
तुम न जाने क्या, तुम न जाने क्या कुछ कुछ होता है।
Başlangıçta nefes aldık. Çevirmeye başlarken nefes veriyoruz. Çok yavaş. Son iki ve son kez yavaşça bıraktık. Şimdi hareketlerimizi lastikle yapacağız. Aynı şekilde omuz genişliğinde lastiklerimiz açıksa ayağımızı tabletop doksan dereceye alıyoruz. Nefes verirken kollarımızı çok yavaşça yana açıp bacağımızı ileri uzatıyoruz. Verirken evet, nefesi hareketle birlikte uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz. Gözlerimiz hep tavanda, boynu sıkıştırmıyoruz. Son iki. Beli iyice mindere bastırmayı unutmayalım. Ve son kez yavaşça bacak değiştiriyoruz. Aldık nefes. Verirken Son iki. Karın kaslarımızı kullanmayı unutmuyoruz. Evet, hareketi üç set on beş on beş şeklinde yapıyoruz ve yavaşça bıraktık. Ayaklarımızı tek tek tabletop pozisyonuna kaldırdık. Belimizi iyice mindere bastırdınız. Nefes verirken bacakları ileri uzatıp kolları yana doğru açıyoruz.
तुमने न जाने क्या, तुमने न जाने क्या, कुछ कुछ होता है।
Evet, bununla da bacaklarımızı yukarıya ve ileriye doğru uzatalım. Bel boşlukları açılmayacak.
तुमने न जाने क्या,
Son iki.
तुमने न जाने क्या,
Son kez set sayılarımız üç set on beş şeklinde olacak.
कुछ कुछ होता है।
Yavaşça dönüp bırakıyoruz.
तुमने न जाने क्या,
Evet, sağ ayağımıza lastiklerimizi takıyoruz.
तुमने न जाने क्या,
Tek elle tutalım. Diğer elimiz yerde olsun.
कुछ कुछ होता है।
Nefes verirken bacağımızı dümdüz yukarıya doğru kaldırıyoruz. Çok yavaş. Yavaş iniyoruz.
तुमने न जाने क्या,
Aşağıdayken nefes alalım. Verirken nefesi hareketi bitirene kadar uzatmanızı istiyoruz. Çok yavaşça iniyoruz. Belinizi iyice mindere bastırıp karnı iyice sıktık.
तुमने न जाने क्या,
Ve son kez setlerimiz üç set on beş şeklinde olacak.
तुमने न जाने क्या, कुछ कुछ होता है।
Yavaşça dinleniyoruz. İkinci hareketimiz daire yapıyoruz. Yukarıya doğru kaldırdık.
तुमने न जाने क्या,
Dışarıya doğru çeviriyoruz. Ve tekrar yerimize geldik.
तुमने न जाने क्या,
Aldık nefes.
कुछ कुछ होता है।
Verirken kalçayı sağ sola oynatmadan tekrar gözlerimiz tavanda ve son kez. Evet, bacak değiştiriyoruz. Dizimizi büktük. Buradan böyle de yapabilirler. Şöyle. Aynen. Evet, kolumuzu değiştiriyoruz. Diğer kolumuza lastiğimizi tutalım. Evet, nefes verirken bacağımızı dümdüz kaldırıyoruz. Aynı şekilde çok yavaş iniyoruz. Aldık nefes. Verirken tekrar. Son iki.
तुमने न जाने क्या, तुमने न जाने क्या
Ve son kez
कुछ कुछ होता है।
yavaşça iniyoruz. İkinci hareketimiz. Evet, yukarıya doğru kaldırdık.
तुमने न जाने क्या
Dışarıya doğru nefesle birlikte daire yapıyoruz.
तुमने न जाने क्या कुछ कुछ होता है।
Tekrar. Son iki. Ve son kez. Dizimizi büktük. Lastiği çıkarttık. Sağ dizimizi tuttuk. İçten tutuyoruz. Diğer bacağımız uzun. Aynen. Burada biraz bekleyeceğiz. Evet, burada bir yirmi saniye bekleyebiliriz. Bacaklarınız dinlenmiş olur. Yavaşça başımızı dizimize doğru kaldırıyoruz. Evet, burada bekliyoruz. yirmi saniye yeterli. Evet, yavaşça başımızı yere koyduk. Bacak değiştiriyoruz. Diğer bacağımızı içten tuttuk. yirmi saniye burada bekliyoruz. Başımızı yavaşça kaldırdık. yirmi saniye bekliyoruz. Tekrar başımızı yere bıraktık. İki dizimizi içten tutuyoruz. Evet, başımızı yavaşça dizlerimize doğru kaldırdık. Burada bekleyelim. Yavaşça bırakıyoruz. Şimdi de oturma pozisyonundayız. Oturma pozisyonunda lastik veya farklı bir ekipmanla yapabileceğiniz sırt egzersizlerini yapacağız. İlk hareketimiz avuç içleri birbirine bakıyor, sırtınız yüksek. Karşıya baktınız, nefes verirken dirseklerimi yavaşça geriye doğru çekiyorum. Kolları yavaşça uzattık, aldık nefes verirken çok yavaş. Karın kaslarınızı burada kullanmayı unutmuyorsunuz. Son iki. Son kez. Evet, yavaşça uzattık. İkinci hareketimiz avuç içlerimiz tavana doğru bakıyor. Nefes verirken aynı şekilde geriye doğru dirseklerimizi çekiyoruz.
तुमने न जाने क्या तुमने न जाने क्या
Aldık nefes.
कुछ कुछ होता है।
Dirseklerimiz hep kapalı.
तुमने न जाने क्या
Son kez.
तुमने न जाने क्या
Evet, son hareketimiz avuç içleri birbirine bakıyor.
कुछ कुछ होता है।
Tek tek çekiş yapacağız. Kolları değiştirerek.
तुमने न जाने
Dirsekler kapalı.
कुछ
Son iki. Ve son kez sırt egzersizleri üç çarpı on beş olacak. Yavaşça bıraktık. Öne doğru stretch yapıyoruz. Evet, lastikleri bıraktık. Öne doğru uzandık. Parmak uçlarımızdan tutuyoruz ve bekliyoruz. Geriye doğru yavaşça yükseliyoruz ve dinlendik. Evet, araya stretch hareketimizi ekliyoruz. Mermaid oturuşunda oturduk. Sağ ayağımız içeri doğru, sol ayağımız dışarı doğru bakıyor. Sağ kolumuzu aldık yukarı. Nefes alıyoruz. Nefes verirken sol tarafa doğru uzanıyoruz. İyice vücudumuzla birlikte uzanabildiğimiz kadar uzandık. Esneyebildiğiniz kadar esniyorsunuz. Tekrar geldik ortaya. Aldım nefes. Verirken iyice uzanıyoruz. Tekrar geldik. Son üç. Nefesleri verirken hareketi bitirene kadar nefes veriyoruz. Tekrar geldik. Son iki. Ve son kez. Evet, kol değiştiriyoruz. Sol kolumuzu aldık yukarı. Karşıya baktık. Nefes alalım. Verirken sağ tarafa doğru iyice uzanıyoruz. Bunları rahatlamak için yapıyoruz. iki çarpı on yapabilirsiniz. Tekrar. Son üç. Son iki. Ve son kez. Yavaşça bıraktık.
न जाने क्या, तुमने न जाने क्या, कुछ कुछ।